Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size kurt modunu göstereceğim. Arkamı dönüyorum ve kutu yok. İlk defa kutu yok. Çünkü bu bir kod, kod değil de anladınız siz işte. Bir şey alınıyor. Bakın bunları yazacaksınız, sonuna gelecek. Function. Burada yazıyor bu arada. Yani function yazdığınızda en alttaki şey Pegar. Pegar yazıyorsunuz. İyi bakın. Bunu yazıp gönderdiğinizde bu geliyor. Mod bazen bozuk olabiliyor. Yani çalışmayabiliyor. O yüzden ikinci bir tane şey var. Bu arada bu bizim pençemiz. Pençe atıyoruz. <clears throat> Pençe atıyoruz. Sesim niye öyle kötü çıktı ya? Siyah kurt. Hepsini tek tek böyle göstereceğim. Sonra deneyimleyeceğim. Beyaz kurt. Turuncu kurt. Daha doğrusu bozuk kurt. Çıkarmak mı istiyorsunuz? Çıkarın bunu. Kurt bozuk olduğu için Ee, Alex heh, oldu. Alex şimdi gözüktü. Şimdi bu kurtları deneyelim. Lan burada varmış ya zaten. Dur. Şunu elime alayım. En çok kurtların en iyisi olan gri kurtu sevdim. Bu beyaz kurt aslında. Ama boşver. Pençeye gerek yok. Bunu dönüştüğümüzde pençe veriyor. Gece görüşü, zıplama, hız, görünmezlik mi lan o? Aynı şey normalde görünmezlik olur arkadaşlar ama. Bir de dayanıklık falan var. Her şeye gelen giden tek atıyorsunuz. Ama oyunda çok fazla canı olan birkaç karakterlerden biri olan çapulcuydu galiba. Evet. Şunun içinden bakalım. Oha, iki vuruş. İki vuruşta çapulcuyu öldürdük. Normalde on sekiz on dokuz vuruşta öldürüyoruz diye biliyorum. Ya da yirmi vur. Hayır hayır. Oğlum normalde elli iki vuruşta öldürüyoruz. Dün deneyimlemiştim. Allah'ım. Dün deneyimlemiştim arkadaşlar. elli vuruşta falan öldürüyoruz çapulcuyu. Function Pegar yazıp gelebilir. Ender Dragon çağırsak. Ender Dragon böyle çağırıyor galiba. Bir dakika. Hayır, yanlış kod galiba. Neyse arkadaşlar, Ender Dragon'a kaç vurur çok merak ediyorum. Bir hayatta kalma yapalım. Ve bakalım. Bir şey deneyeceğim çünkü. Canını falan deneyeceğim. Bir de çapul yumurtası üstüme diyebiliyorum. Hayatta kalma. Heh. Bir de merak ettiğim şey var. Ağaçları çok şey yapıyor mu pençesiyle? Hayır. Vur bana, oha. Can barımıza bakın. Bir vuruşta üç dört götürüyor. Ama oğlum sen ne ayaklan? Ben buraya çapulcuya tek atmışım, siz ne ayaksınız lan siz? bir, iki, üç, dört. Bir tane can barı kaç tane kalp? üç, dört, beş, altı. Bir dakika.
on, yirmi, otuz, kırk, elli. elli tane canımız var arkadaşlar. Bugün bu video kısaydı. Ha, burada güçlülükleri gösteriyor. Dayanıklılık iki, görünmezlik iki, gece görüşü iki, yenilenme iki, zıplama arttırma iki, hız iki var. Bu arada gece görüşümüze bir bakalım. Bu yanlış, bu değil. Lan bu da değil. Gece. Tam gece değil bu galiba. Dur. Gece yarısı. Bildiğiniz sabah gibi görüyoruz arkadaşlar. Yani bunlar güzel bir modlu Survivor atılır yani. Ya modlu Survivor'da falan oynarsınız yani güzelce. Koyarsınız bana, dersiniz ki e, altmış tane elmas verdiğinizde bu kurt şeyini alırsınız. Market gibi yaparsınız ve alırsınız. Mantıklı olur. Aşırı güçlü, aşırı güzel. Yani her şeyi tek atıyoruz. Bir creeper patlasa bana nesi diyor yani. Patla lan. Yanlışlıkla vurduk galiba. Ha, bu vurmuş olabilir. Creeper ama niye aldın? Neyse. Bu da vurmuş olabilir. Allah seni. Bugünlük modda bu kadardı arkadaşlar. Bugün başka modlar yeni bilmiyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.